Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Bugün Windows Server'da kurulumumuzu ve anlatımımızı yapmıştık. Şimdi inşallah WMware Pro'muz üzerinden Windows Server'da konsol kodlarının anlatımını yapacağız. Yaklaşık 30 adet olacak. Çok geçmeden videoya başlayalım isterseniz. Şimdi burada CMD yazıyoruz. C deyince direkt geldi zaten. Açtık konsol kodumuzu. Şöyle alalım. Şimdi buraya bazı komutlar yazacağız ve <clears throat> onların ne işe yaradığını anlatacağız. İsterseniz şeyle başlayalım. İlk önce bir temizleyelim. Şimdi ilk önce sudo suyla bir yetki alalım. Sudo suyla yetki alıyoruz. Evet, zaten daha önce ben şey yaptığımdan dolayı, kodu yazdığımdan dolayı yani hata verdi. Zaten daha önce yazdım diye. Şimdi isterseniz netstat komutlarıyla başlayalım. Netstat komutları şöyle. Netstat n komutu mesela bizim adresleri ve bağlantı noktalarını numaraların sayısı olarak gösteriyor. Yani adres noktalarını gösteriyor. Bu arada Windows'ta CLS komutuyla ekranı gördüğünüz gibi temizleyebiliyoruz. Sonra netstat n komutu var. Bu da dosya alırken gönderinin IP, mesela bir dosya geldi bilgisayarınıza. Ondan sonra bu dosyayı gönderenin IP adresini gösteriyor bu kodda. Tekrar sayfayı temizleyelim. Şimdi tekrar netstat A komutunu göstereceğiz. Netstat A komutu da tüm bağlantıları göstermeye yarıyor. İşte sizin IP bağlantınızdır, Wi-Fi bağlantınızdır, Bluetooth bağlantınızdır. Bütün bu bağlantıları gösteriyor size. Şimdi tekrar sayfayı temizleyelim. Her seferinde CLS ile temizleyeceğiz sayfayı. Şimdi tekrar netstat B komutunu gösterelim şimdi.
Evet, bu kodda hata verdi. Bunu geçebiliriz, sıkıntı yok. Netstat E komutundan bahsedelim. Evet, bu da Ethernet istatistiklerini gösteriyor. Yani Ethernet bağlantısı ile alakalı verileri göstermeye yarıyor bu komutta. Tekrardan CLS yazdık buraya. Şimdi <clears throat> başka ne gösterelim size? Netstat O'yu gösterelim. Netstat O komutu da her bağlantıya sahip işlem kimliğini göstermeye yarıyor. Yani sizin bağlantılarınıza sahip olan işlem kimliğini göstermeye yarıyor. Yani mesela bu işlemlerin sahibi Activity Connection'mış mesela. CLS ile temizledik. Tekrar netstat komutlarından devam ediyoruz. Netstat komutlarını iyice göstermek istiyorum. Enter'ladım. Şimdi netstat p komutu da iletişim kurallarının bağlantılarını göstermeye yarıyor. Evet, buradan tekrar yanlış yazdık. CLS ile temizledik. Şimdi netstat r komutunu gösterelim. Evet, netstat r komutu da yönlendirme tablosunu göstermeye yarıyor. Gördüğünüz gibi. Bu yönlendirme tablosu. Yani burada yönlendirme ile alakalı bilgilere ulaşabilirsiniz. Tekrar CLS ile temizledik. Şimdi son iletişim kurallarını gösteren, iletişim komutlarını gösteren kodumuzu netstat r'yi, pardon, netstat r yazmış, netstat s yazdık. Şimdi burada iletişimle ilgili istatistikleri gösteriyordu netstat s komutu da. Gördüğünüz gibi buradan iletişimle ilgili istatistiklere ulaşabilirsiniz. Tekrar CLS ile temizledik. Sonra WinVer komutumuz var. WinVer komutu da sizin Windows'unuzun, ilk önce yazalım sonra gösterelim. WinVer. Gördüğünüz gibi WinVer komutu da sizin Windows'unuzun işte modelini, yani model derken hangi sürümü olduğunu, nasıl çalıştığını gösteriyor. Gördüğünüz gibi burada bizim Windows Server olduğundan dolayı burada Windows Server 2022 yazıyor şu anda. Bizim demek ki şeyimiz buymuş. Öyle yüklemiştik zaten. CLS ile temizledik.
Şimdi diğer bir komutumuz birazcık pek bilindik olmayan bir komut. Link IP yazdığımız zaman yanlış yazdık. Sizin link IP yazdığınız zaman sizin aynı IP'ye bağlı başka bilgisayar varsa sizin aynı IP'ye bağlı başka bilgisayarı ya da bir cihazı o ping atarak, yani o bağlantıyı durdurarak sizin bağlantı hızınıza bakmaya yarıyor. Şu an başka IP'ye bağlı bilgisayar olmadığından bende çalışmadı ama eğer olsaydı gösterecekti. Sonra patping komutu var. İlk önce bir CLS ile temizleyelim. Patping komutu da <clears throat> sizin modem ile bilgisayar arasındaki bağlantı hızınıza bakmaya yarıyor. Yani modeminizle bağlantı arasındaki hızı ölçmeye yarıyor. Şu anda ben modeme bağlı değilim. Şu an evimizde bir internet sıkıntısı var. Ondan dolayı kod bende hızı göstermedi ama sizin bilgisayarınızda internete bağlı olduğunuz şartıyla internet hızınızı gösterecektir. Bunu CLS ile temizledik. Ondan sonra ipconfig komutu var. Ipconfig komutu da sizin bilgisayarınızdaki IP komutunu gösterir. Bilgisayarınızı diyelim bağlamak istiyorsanız o IP komutunu gösterir. <clears throat> Ondan sonra ipconfig yine slash all komutu. Şimdi ipconfig all komutu bilgisayarın bağlı olduğu ağdaki IP adresi ve diğer tüm şeyleri gösteriyor. Bağlı olan, yani sizin ağınızın da bağlı olan, sizin ağınızın bağlı olduğu yere başka cihazlar bağlıysa o IP'leri gösteriyor. CLS ile temizledik. Sonra ipconfig komutunu, klavyede bir sorun var. Ipconfig Config all. Sonra diyelim biz bu IP bilgilerini, az önce gösterdiğimiz dosya bilgilerini bir tane şeyde yazmak istiyoruz. Ya da bunu geçelim. Bu komutu geçelim. CLS atalım. Tamam. Şimdi başka bir komut deneyeceğiz. Ipconfig config bir tane slash atıyoruz. Buraya şöyle yazıyoruz. Şurada benim klavyemde bir sorun var. Bundan dolayı birazcık yavaş oluyor. Şimdi bu komut ise ipconfig register komutu ise sizin IP adreslerinizin, bu IP kodlarınızın DSN'ye kaydetmeye yarıyor. Yani diyelim DSN'ye kaydetmek istiyorsunuz bu IP komutlarını. Ne yapacaksınız? Ipconfig register yaparsanız IP kodlarınız DNS'ye kayıtlanır. Kaydedilir yani, kayıtlanır derken. Şimdi yaklaşık bir 10, 15 tane gösterdik. Şimdi kalanları gösterelim. Diyelim sizin var olan boş dosyanız var, silmek istediğiniz ya da kullanmadığınız bir dosyanız var, onu silmek istiyorsunuz. O zaman rmdir yazıyorsunuz. Bu şekilde boş olan ya da işe yaramayan dosyalarınız silinecektir. Boşu boşuna uğraşmanıza gerek yok, çöp kutusuna atmayla vesaire. CLS yazacaksınız. Şimdi başka bir kod yazalım. Repair BD. Bu kod ise sizin BitLocker olarak bozulmuş veya şifresi unutulmuş sürücüyü onarmanıza yarıyor. Eğer bozulmuş ya da şifresi unutulmuş sürücünüz varsa onu onarıyor. Şimdi SFC var. O çalışmadı. O yüzden yazmamıza gerek yok.
Şimdi başka neye gösterebiliriz? Şimdi genel güç komutlarından falan bahsedelim. Shutdown yani tire sonra F yazarsak gördüğünüz gibi sayfayı, yani şu anki olan bütün uygulamaları kapatıyor. Yeniden başlatıyor. Gördüğünüz gibi. Eğer o anki diyelim çok fazla uygulama açıldı şeyde. Hepsini birden kapatmak istiyorsunuz. CMD komutunu açıp bu kodu yazarsanız gördüğünüz gibi uygulamalar kapatılacak. Sayfa hemen yeniden başlatılacak. Bu şekilde. Çok uğraşmanıza gerek kalmadan. Bir CMD atalım hemen. CMD demişim. CLS atalım. Sayfayı temizleyelim. Devam edelim. Shutdown komutu sadece. Gördüğünüz gibi shutdown komutu bilgisayarı kapatmaya yarıyor. Ondan sonra <clears throat> başka ne gösterebiliriz? CLS yaratalım bir. Power ayarlarından bahsedelim birazcık. Power CFG yazdığımız zaman slash CFG slash A yazarsak sizin bilgisayarınızın güç tasarrufu ayarlarını gösterir. Yani bilgisayarınız ne kadar güç tasarrufu yapıyor, yapıyor mu ya da ne kadar verimli, bu ayarları gösterir. Ondan sonra <clears throat> başka neye gösterebiliriz? Shutdown S komutu bilgisayarınızı kapatmaya yarar. Bilgisayarınızı 5 saniye, 30 saniye içinde kapatmanıza yarar. Bilgisayarı kapatmak istediğinizde. Bundan sonra başka neye gösterebiliriz?
Klasör oluşturmayı gösterelim. Diyelim klasör oluşturmak istiyorsunuz. Mkdir. Mesela başlangıç alanında klasör oluşturmak istiyorum. Başlangıç olsun. Başlangıç. Gördüğünüz gibi başlangıç adlı klasör oluşturdum. Diyelim bunun içine girmek istiyorum ben. Cd yazıyorum. Sonra başlangıç yazarsam enter'ladık. Gördüğünüz gibi başlangıç dosyasının içindeyiz. Cmd komutundan başlangıç adlı klasör oluşturduk ve bunun içine girdik. Şimdi bir cls atalım. Şu anda başlangıcın içindeyiz. Diyelim bu başlangıç klasörünü silmek istiyoruz. O zaman rmdir yazarsak bu dosya silinecektir. Cls atalım. Başka neye gösterebiliriz? Mesela ARP komutumuz var. ARP komutumuzdan bahsedelim. ARP komutu adres çözümleme protokolü bilgilerini gösteriyor. Yani adres çözümleme bilgilerini gösteriyor bizlere. Ondan sonra finger komutumuz var. Finger komutu da kullanıcı hakkında bilgi veriyor. Yani sizin bilgisayarınızın kullanıcısı hakkında, yani sizin hakkında, siz kullanıyorsunuz sizin bilgisayarınızda. Bu şeyde bilgi veriyor. Sonra hostname var. Hostname de sizin bilgisayarınızın adını, ürün anahtarını gösteriyor. Gördüğünüz gibi benim bilgisayarım buymuş adı. Bunu gösterdi. Hemen sayfayı temizleyelim. Sonra bağlantı kontrolünü denetlemek için ping yazarsanız sizin bağlantı kontrolünüzü denetleyecektir buradaki kodlar. Ondan sonra bakalım çalışacak mı? Çalışacağından emin değilim. FC kodu. Sizin dosyalarınızı karşılaştırmaya yarıyor. Ondan sonra Assoc komutu vardı. Assoc komutu da sizin dosya uzantılarınızı, bilgisayarınızdaki dosya uzantılarını ilişkilendirmeye yarıyor. Yani hangi nereye bağlı olduğunu vesaire bunları gösteriyor. Şuraya bir CLS atalım. Temizleyelim. Ondan sonra getmec komutu. Getmec komutu sizin medya erişim kontrolünüzü gösteriyor. Medya erişim kontrolünüzü denetliyor. Şu anda yaklaşık 30 tane komutu konsolumuzda gösterdik. Anlattık ne işe yaradığını vesaire. Yaklaşık 30 tane oldu. Bu videomuz buraya kadardı. İnşallah diğer kurulum ve anlatım videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.